Burun estetiği yani rinoplasti burnun hem fonksiyonel hem de estetik olarak düzeltilmesi işlemidir. Bu işlem genel anestezi altında yapılmaktadır. İşlem öncesi mutlaka kişinin şikayetlerini hem fonksiyonel hem estetik anlamda dinleyerek ona uygun, onun beklediği sonuçları elde etmek için yapılır. Ortalama iki ila üç saat süren bir ameliyattır. İşlem sonrasında e, hastanın burun içerisinde nefes almasına engel olmayan tamponlar ve burun dışında kemiklere verdiğimiz şeklin bozulmamasını, bozulmasını engelleyen alçı bulunmaktadır. İşlem sonrası bir gece mutlaka hastanede gözlem altında tutuyoruz. İşlem sonrası bir hafta kadar e, bekledikten sonra tamponlar ve alçılar çıkarılıyor. Akabinde yaklaşık bir ila üç ay arasında şişlikler, ödemler gerileyip tamamen burun son şeklini alıyor. Burun estetiğindeki amaç estetik ve fonksiyonel sonucu elde etmektir ve bu ortalama üç ila altı ay içerisinde elde edilir.